Edinilen bilgiye göre beş bin Evler Bahçelievler Mahallesi yüz otuz birinci sokakta otuz iki yaşındaki H C sitenin istinat duvarında oturduğu sırada altı metre yükseklikten düştü. Genç kadının düştüğünü fark eden site sakinleri yüz on iki acil servis ekiplerine ihbarda bulunurken olay yerine gelen sağlık ekipleri genç kadının hayatını kaybettiğini belirledi. İl Emniyet Müdürlüğü olay yeri inceleme ekipleri genç kadının düştüğü yerde inceleme yaparken istinat duvarının yakınında bir yelek ve kan izleri tespit edildi. Ekipler yelek ve kan izlerinin ölen genç kadına ait olup olmadığını incelemeye aldı. Genç kadının ayakkabıları da kaldırımda bulundu. Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından genç kadının cenazesi Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.